Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Yine önemli gelişmelerin yaşandığı önemli bir gündeyiz. on dört Mayıs'tayız. Bütün annelerin ve anne adaylarının anneler gününü kutlarız ve ülkemiz için de hayırlı bir gün olmasını diliyoruz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ekstra olarak da kanalımıza özel M X C Global'in on dolar hediyeli bağlantı linki açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Girip kayıt olarak on dolar hediyenizi alıp yatırımlarınızda kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Luna Classic fiyatlarına baktığımızda bir yatay kanalda ilerlediğini görüyoruz. Tabii ki dalgalanmalar yaşanıyor. Dalgalanmalar önemli. dört sıfır sekiz dört sıfır dokuz bandında son iki üç gündür devam ediyoruz arkadaşlar. E tabii ki bu dalgalanmaların ardında da Luna Classic yatırımcıların akıllarında soru işaretleri var. Ne zaman yükselecek, bu düşüş trendi sürecek mi, ne kadar daha gerileyecek gibi sorular olurken genel piyasada da hareketlilik devam ediyor. Özellikle Bitcoin'deki dalgalanmanın zaten detaylarını hemen şöyle gösterelim. Bitcoin son neredeyse yedi sekiz gündür negatiflik durumunda ilerlemekte devam ediyor. Fiyatların otuz bir bandından yirmi beş bin sekiz yüzlere kadar iki gün öncesine kadar iğnelenme gerçekleştirdiğini görüyoruz. Pozitif hareketlenmelerin yakın yakın gelmesi de beklentiler arasında yer aldığını belirtebiliriz ki gördüğünüz gibi yirmi altı bin altı yüz yirmi altı bin üç yüz bandının üzerine tutunduğu takdirde de yukarı yönlü hareketler devam edeceğini ben düşünüyorum. Hızlı bir şekilde Luna Classic üzerinden kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Terra kurucularından Will Chain Do Kwon'a yönelik bir tweet atıyor ve Do Kwon hakkında henüz güncelleme almadım diyerekten bir açıklama yapılmış durumda ki Do Kwon'a yönelik önemli iddialar gündeme gelmişti. Güney Kore tarafından belirli bir varlıklarını dondurduğuna yönelik açıklamalar vardı. Ardından kefaletle ev hapsi cezası vardı. Bunların detayları bizler için her zaman çok önemli oldu. Bunu tabii ki takip etmeye devam edeceğiz. Do Kwon eğer serbest kaldığı takdirde, suçsuz bulunduğu takdirde de Luna ve Luna Classic'in tekrardan iyi yerlerde görme şansımızın bulunduğunu ben düşünüyorum. Açıklamalarına devam ederken de Will Chain bugün e, sabah saatlerinde bundan sonrası için korkuyorum ama neyse tarzı bir açıklamayla akıllarda soru, soru işareti bıraktığını söyleyebiliriz. Do Kwon hakkında mı attı bunu yoksa Terra coinleri hakkında mı attı? Tabii ki bunu da bilinmiyor. E, genel kripto piyasasının gidişatına yoran çok fazla kişi var ama bunu da hep birlikte bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Bu açıklamalar bizler için önemli olacak. E, Terra validatörüsünün bir açıklaması var. L bir görev gücünün Cosmos'un geri almaya, geri kalanına eşit duruma getirmek için planlanmış olduğunu görmek sevindirici diyerekten bir e, güzel haberi bizlerle paylaşmış. Bu tarihi bir başarı ve insanların birlikte çalıştıklarında her şeyi başarabileceklerini kanıtlıyor diyerekten önemli bir açıklama var. Burada Binance'i de etiketlemiş durumda arkadaşlar. Binance tabii ki yakımlarla da Luna Classic'e büyük destek verdiğini unutmamak gerekiyor. Özellikle son zamanlarda Luna Classic kısmında vergi yakım vergisinin arttırılmasına yönelik hamleler olduğunu görüyoruz. E tabii ki bu da yakından takip ettiğimiz olaylardan bir tanesi ki vergi arttırdığı durumda Binance'in Luna Classic yakımlarına devam edip etmeyeceği de bizler için önemli. E, tabii ki bu vergi yakım arttırma Oylamaları, teklifleri de bizler için fazlasıyla önemli olacaktır. Bunun devam ettiğinde de arkadaşlar tabii ki bazı insanlara mesaj göndererek Luna Classic'in neden düştüğünü soruyorlar. Bu tweet'i özellikle buldum arkadaşlar sizler için. Klasik neden düştüğünü soran arkadaşlar için boğa güreşi başladığında satış yapmaya veya yükselmeye devam etme şansına uyanacaksınız. Her şey alt üst oldu. Bunu unutma. Bu ayı piyasası, eğer ilkseniz kripto dünyasına hoş geldiniz diyerekten önemli bir açıklama var. Ayı piyasasında ve bu kadar denli büyük bir çöküş yaşayan Luna Classic'in arkadaşlar bu denli gerilemeler yapması tabii ki normal. Planların uzun vadede olduğunu biliyoruz. Boğa ile birlikte yükselişlerin devam edeceğini biliyoruz. Tabii ki eski hallere dönmesinin zor. Bunu açık ve net şekilde söyleyebiliriz. Ancak tabii ki adım adım yükselmeye de devam edeceğine inanıyoruz. Planlar özellikle uzun vadeli. Binance gibi büyük bir borsanın da Luna Classic'i desteklemesi bizler için pozitif olduğunun altını çizerim arkadaşlar. Luna Classic kısmından çıkalım ve genel kriptonun en büyük adaylarından, en büyük olaylarından bir tanesi, en büyük gözde coinlerinden bir tanesine değinelim arkadaşlar. Elon Musk'ın dün gün içerisinde attığı anayasa değişikliğinin açıklamasıyla alakalı bir tweet vardı burada ve bildiğiniz üzere Pepe Coin'in resmini burada kullanılmış durumda. Elon Musk'ın da meme coinleri üzerinde fazlasıyla etkisi olduğunu biliyoruz. Gerek Dogecoin gerek Floki'de önemli yükselişlere sebep olan açıklamaları bulunuyordu. E, tabii ki bu açıklamaların ardından da fiyatlarda pozitif etkiler yaşanmıştı. E, gördüğünüz gibi haberlere de düştü bu tweet'in yapması. Elon Musk'ın Pepe etkisi diyerekten Elon Musk'ın Pepe Coin üzerine açıklamalar yapmasıyla birlikte de fiyatların yükselişe geçtiğini görüyoruz. Bunların haberlerin detaylarında zaten yükselişe geçtiğini bizlere açıklıyor. Pepe Coin'e de baktığımızda yirmi dört saatte yüzde yirmilik neredeyse bir yükseliş söz konusuyken Elon Musk'ın açıklamaları sonrasında beş sıfır on altıdan beş sıfır yirmilere kadar yirmi birlere kadar bir yükseliş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Pepe Coin'in de özellikle Binance listelenmesiyle birlikte de Floki ile birlikte Binance'de listelendikten sonra önemli gelişmeler, önemli hareketlilik oynaklıklar yaşadı. Bunu da yakından takip etmekte fayda var. Ancak tabii ki Floki ve Dogecoin kadar e, direncini koruyamıyor düşüşlere. Bunun da özellikle altını çizerim. Yatırım yaparken dikkat etmenizi öneririm. Ancak gözde coinlerden biri olarak da kayda geçiyor. Gelişimini hep birlikte izleyip göreceğiz arkadaşlar. Bunları da sizlere belirtmek istedim. Bu tarz gelişmelerden, önemli haberlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup te- kay- takipte kalmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.